Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Kart makinalarından yapılan ödemelerde hız ve güvenlik çok önemli. Özellikle yoğun işletmelerde. İngiltere'de işlerini devam ettiren işletmeler için Cenap Kaygusuz yönetimindeki Any Business firması iş sahiplerinin bu noktada imdadına yetişiyor. Bu hafta yine hız ve güvenlik sorunu yaşayan bir işletmeye konuk olduk ve yaşananları birinci ağızdan dinledik.
Cenap Kaygusuz'la birlikte esnaf ziyaretlerimiz devam ediyor efendim. Yaşadığımız bu dönemde tasarruf önemli tabii ki. Biz de tasarruf eden işletmeleri geziyoruz. Hertford bölgesine geldik. İngiltere'nin Hertford şehrindeyiz, merkezindeyiz. Acayip de soğuk bir hava var değil mi?
Evet. <laughs>
Hertford Wine'ın hemen önündeyiz efendim. İşletme sahibi Hüseyin abicimiz bizlerle birlikte. Cenap Kaygusuz da hemen yanımızda zaten. İsterseniz önce birazcık bu bölgeden bahsedelim. Sonra o tasarruflardan da bahsedeceğiz de. Özellikle bu yaşadığımız dönemde de burası bayağı sessiz sakin şu aralar.
Evet, Hertford'da şu anda ölü bir durum var. Hertford genelde İngiltere'nin en turistik bölgelerinden birisi ve en eski tarihe sahip. Karşıda gördüğüm bina 1300 yıllarında kraliçe orada oturmuş.
Öyle mi?
Evet. Bizim kaldığımız binada 600 yıllık binalar. Bunlar genelde bu sokak hepsi 600 yıllık bir geçmişe sahip.
Fiyatlar da bayağı yüksek ama.
Fiyatlarımız normal.
Öyle mi? Normal mi?
<laughs> Yok, binaların fiyatlarını soruyorsan normal. Fazla yüksek değil. Tabii ki tarihi bir bina.
Evet.
Evet.
Şimdi bugünlerde de bayağı sessizlik hakim burada. Şimdi Londra'da ne kadar da kısıtlama getirseler günlük hayata devam ediyor bazı insanlar ama burada öyle değil herhalde.
Burası aslında eğlence merkezi. Londra'dan da Londra'nın her bölgesinde insanlar buraya geliyor. Cuma cumartesi günleri çok kalabalık olur. Ortalama 10 bin ve 15 bin kişi gelir cumartesi ve pazar günü, cuma ve cumartesi günleri. Ama bu pandemiden dolayı buralar kapandı. Şu anda en ölü durumunu yaşıyor.
Sizin işler nasıl?
Bizim işlerimiz de aynı dediğim gibi tabii ki durdu. İnsanlar gelmiyor artık, bitti yani. Şu anda durgun dönemdeyiz.
Bir de harika bir soğuk var abi.
Soğuğumuz da güzel.
Sisimiz de var.
Sisimiz de var. Havamız güzel yani. <laughs>
Şimdi konumuza gelelim. 2 senenin üzerinde, 3 seneye yakındır Cenap Kaygusuz ve ekibiyle çalışıyorsunuz değil mi? Sizin hem elektrik faturalarınızda hem kart makinalarınızda hem de başka faturalarda da birçok indirim sağladı. Birazcık yaptığınız çalışmalardan bahsedelim.
Evet. Biz Cenap Bey'le telefon Kampanyamızı değiştirdik. Telefonda bize yardımcı oldu. Kart makinesinde özellikle en önemlisi bizim için kart makinesi. Kart makinesinde şu an bir sorun yaşamıyoruz. Kendisiyle çalışmaya başladığımız günden beri. Fiyat olarak da diğer kampanyalara göre biz çok kampanyalarla çalıştık. Ha, en uygunu diyeceğim şu andaki kampanya Cenap Bey'in bize verdiği kampanya çok uygun. Cenap Bey'in bize genelde yardımcı olduğu konular özellikle iletişim konusunda bir zorluk yaşıyoruz diğer kampanyalarla. Cenap Bey'in bize en büyük faydası da burada oluyor. İstediğimiz anda kendisine WhatsApp üzerinden ulaşabiliyoruz.
O da gereken görüşmeleri yapıyor gereken firmalarla.
Ya, evet, evet,
Şimdi kart makinesinde sorunlar yaşıyordum diyorsunuz. Ne gibi sorunlar yaşıyordunuz?
evet. Sorunlar özellikle kart makineleri ağır çalışan makineler oluyor. İki en büyük problemimiz de çok para kesmeleri. Öncelikle önce de ilk verdikleri zaman bir ay, 2 ay para almıyorlar. Yani free diyorlar. Daha sonra 3 ay bittikten sonra faturalar çifte çifte katlana katlana geliyor.
Evet.
Sen de farkına vardığında artık 5-6 ay geçmiş oluyor. Kontratın da eğer uzunsa o kampanyalarla bayağı problem yaşayabiliyorsun.
Şimdi önemli bir nokta aslında kontrat dediniz. Bu kontratların bitiş tarihi de şimdi mesela şu an bizi izleyip de halihazırdaki çalıştıkları firmadan memnun olmayan işletme sahipleri olabilir.
Evet, evet,
Onlar şimdi böyle bir değişikliğe gittiği zaman bu kontrat bitmediği zaman da yine kesintiye uğruyor.
evet.
Bu noktada da sanırım size böyle bir yardımcı oldu ve o kesintiyi de ödemediniz.
Evet. Kesintileri ödemedik. Evet. Bir iki kampanyayla öyle durumlarım oldu. Ödemedim. Öyle gitti.
Yani direkt indirime geçtiniz, tasarruf etmeye başladınız.
Evet. Direkt gönderime geçtik. Evet.
Harika efendim. Şimdi Cenap Bey'e soralım. Yine memnun bir işletme sahibi.
Evet.
Bir de uzun zamandır çalıştığınız bir işletme sahibi. Tabii onların memnun olması da sizi de mutlu ediyor herhalde. İsterseniz efendim bu yapılan çalışma neticesinde Hüseyin Bey'in kazancını, tasarrufundan başlayalım. Ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Onunla devam edelim.
Ya şimdi öncelikle burada bizim yaptığımız şuydu. Elektrik firmasında tasarruf sağladık. Kart firmasında tasarruf sağladık. Telekom Broadband şirketinde daha iyi bir şirket, daha hızlı bir servis ama daha ucuzunu sağladık. Telekom'da şöyle bir şey de oldu. Erken transfer, önceki şirket Hüseyin Bey tam bir bilgi vermedi. Biraz mağdurdu, 2 yıldan beri mağdurdu, ayrılmak istiyordu. Biz son günü bekliyorduk. Bize bir son bir ayda dediler ki transfer günü erken yaptınız. Biz halbuki kontrol etmemize rağmen Hüseyin Bey aradı içeri, öğrendi. Biz erken transfer yaptık diye bize cancellation çıkardılar. Halbuki haksızlardı. Biz öyle değildi ama biz yine de bunu ne yaptık biliyor musunuz? O 425 poundlık bir bill geldi kendisine. Asistanlarımdan Asile Hanım içeriyle görüşerek yeni geçtiğimiz supplier'a bunu ödettirdi.
Ve şu anda hesabına paranın yatmasını bekliyoruz. Mesela düşünün yani 425 pound cebinden gitmesi gerekirken eski supplier'a böyle bir şey yani memnun olmayacak bir durum. Yani ama biz bunu bir şekilde yeni supplier'a cancellation fee cover etmesini sağladık. Ve memnunuz ve bu paranın yatmasını bekliyoruz. Onun dışında kart makinesiyle ilgili bir iki defa öncekilerle ilgili yavaşlığıyla ilgili paranın tasarruflarıyla ilgili, çünkü biz inceledik hepsini. Yüzde kaç. Ben Hüseyin abiyle çok uzun zaman önce tanıştım. Biz bekledik onun kart firmasında konu bitmesine yakın değil de şirket değiştirdi. Bir de şirket değiştirirken bir sürü aşama var. Şimdi yeni şirketi arıyorsunuz, bilgileri veriyorsunuz, onların formlarını dolduruyorsunuz, eskisini kapatıyorsunuz. Biz onları hiç onu yaptırmadık. Biz hepsini biz yaptık. Biz o şirket değişikliğini biz manage yaptık. Bir de aynı zamanda indirim verdik. %30 ile %40 arasında bir indirim verdik. Biz onunla dediğim gibi 3 sene önce görüşmüştük. 2 sene önce de başladık. O şirket değiştiği zaman. Bütün işlemlerimizi yaptık. Tasarrufu sağladık. Makine ilk gönderdiğimiz makinede birazcık böyle şey vardı. Bir şey, küçük bir şeyi memnuniyetsizliği vardı. Biz onu daha istediği modele çevirdik. Hiç sıkıntı yok. Arada bizi yine değiştirdik makine. Ücret de almadık. Herhangi bir ücret de almadık. Yani şu anda memnun. Herhangi bir sıkıntısı yok. Hızı iyi. Tasarrufları iyi. Güvenli. Bir de dodgy brokerlar var. Mesela sahtekar şekilde arayanlar oluyor onun kendisini. O kafası karıştığı zaman bizi arıyor. Ekibimiz hemen direkt yönlendiriyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok bizde diyorlar. Yani o içeriği arayanlar inanmayın. Bu sahtekarlığa gelmeyin diyorlar. Biz de yani bir şekilde iletişimimiz çok iyi gidiyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Onu da ziyarete geldik şu anda.
Harika. Onu da ziyarete geldik efendim. Şimdi Cenap Bey dedi ki bu tasarrufların hepsini sağladık.
Evet, hoş geldin.
Hüseyin Bey de mutlu dedi.
Evet.
Siz peki çevrenizde bu tarz sorunlar yaşayan işletme sahipleri var mı? Onlara da öneriyor musunuz? Evet.
Öneriyoruz, mutlaka öneriyoruz. Hatta bir iki arkadaş gönderdim sana, Hüseyin isminde birisi yine.
Hüseyin Bacanak.
He, <laughs> gönderdim.
Hüseyin Bacanak'tan sonra onun da akrabası Hüseyin Bacanak'ın da bir şey vardı.
O da
Onun da bacanağı vardı. O da kasabı vardı. Böyle gidiyor.
Öyle gidiyor.
<laughs>
kardeş, evet.
Devam ediyor. Evet.
Tabii birbirine şey olarak gidiyor, zincirleme.
Evet efendim.
Yavaş yavaş.
Hüseyin memnun. Hüseyin abiden sonra Hüseyin Bacanak memnun.
Hüseyin abi memnun. Diğer Hüseyin memnun.
Hüseyin Bacanak'tan sonra Salman Bacanak memnun. Böyle şekilde gidiyor. Onların da şu anda elektriklerine, kartlarına hepsine yardımcıyız. Yani uzun zamandan bir yıl oldu, onlara da yardımcı olduk. Onlar da kendi güvenini getirdi, diğerini getirdi. Yani memnunlar, iyi gidiyor.
Harika. Efendim o zaman buradan seslenelim. Mutlaka işletme sahipleri ödedikleri faturalar, ondan sonra kart makineleri ile ilgili kendisine bir danışsınlar. Belki de daha da tasarruf yapabilirsiniz. Bu dönemde tasarruf önemli.
Mutlaka.
Bir de bu yaptıkları işlemlerin hiçbirisinden herhangi bir ücret de almıyorlar.
Evet. Ücret de almıyorlar. Mutlaka danışsınlar yani. Kendileri mutlaka faydası olacak.
Değil mi?
Evet, kendileri bir danışsınlar, bir sorsunlar. Yani hemen başka kampanyalara gitmeden önce bir Cenap Bey'e telefon etsinler bence.
Kesinlikle. Bu noktada size ve ekibinize ulaşsınlar efendim. Değil mi? Çok teşekkür
Ya ben şöyle 4 nokta dediğim gibi çok önemli. Birincisi bizim için iyi bir servis. Yani makinelerin teknik servisiyle ilgili profesyonel bir şirket. Ingenico, ülkenin en iyi kullandığı, Barclays'in kullandığı, cumartesi, bugün konuştuk, cumartesi pazar bile servisimiz var, özel. Barclays'te yok, bizde var aynından. İkincisi hızı.
Hız önemli. Makineye vurduğunuz gibi paranın next hesabımıza geçmesi çok önemli. Tasarruf %40. Bugün başka yerlere bahsettiğimde %55 bir indirimimiz vardı. İsim vermeyeyim yine. Ve üçüncüsü güvenlik. Güvenlik önemli. Bir de kafa rahatlığı. Bu sahtekar firmalardan aramalarında biz onların önündeyiz. Bizim sistemimizde biz kimseyi arattırmıyoruz ona. Biz onun sistemini özel güvenli portallardan yapıyoruz ve kafamız rahat. Önde Hüseyin Bey'e de sorabilirsiniz yani. O yani bize dediğim gibi Türkiye'deki ofisimize, buraya, buradaki ofisimize 0208 807 0101 numarasından ulaşabilirler. En kötü Hüseyin abinin dediği gibi fikir. Alsınlar, zarar etmezler. Karları kesinlikle olur ama zararlar olmaz.
Mutlaka.
Sorabilirsiniz yani.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın geldiğiniz için.